Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyordum. Aslında çekemiyordum. Bir çantaya başladım. Bayağı iki aydır falan çok vaktimi alıyor. O yüzden e, video çekmeye hiç fırsatım olmadı. Aslında şöyle düşünüyordum. Bu çantayı yapayım. Ondan sonra ikinci çantayı yaparken videosunu da çekerim, anlatırım diye düşünüyordum ama e, bir sürü yorumlar görüyorum. Bir sürü mail görüyorum. O yüzden dedim artık video çekeyim bir tane. Hem de bu yaptığım çantayı anlatayım biraz. Şöyle göstereceğim size. Bu bilgisayar çantası olacak. Şöyle. Bu aslında Louis Vuitton diye bir marka var biliyorsunuz. Louis Vuitton'un bir modelinin benzerini yapıyorum. Doğrusu aynısını yapamam tabii. Çok detaylı bir model o. Bunun dış kısmı sert malzeme. Ben onu nasıl yaptım? Önce bir çantanın nasıl bir çanta olduğunu anlatayım. Ondan sonra nasıl yaptığımı anlatırım. Bu çanta şöyle üç gözden oluşuyor. Bir yan gözler, yani iki tane yan göz, bir tane ana göz. Sonra şunu da cep olarak sayarsak dört denebilir. Yani küçük bir cep var burada. Şu şekilde görebilirsiniz şurada. Şu, şu kısımlardan tutma yeri olacak bunun. Şimdi bu çantanın or-, e, orijinalinde linkini gönderirim. Orijinal linkini de aslında YouTube videonun altına koyarım linki. Şu cep, yani şu yandaki cep, bir şey koyuyorsunuz, kendi kapanıyor bu şekilde. Kendi, kendi kapanıyor. Yani o dikişinden dolayı kapanıyor. Lastik falan olduğu için değil. Kendi kapanmasının olayı da sert bir malzeme olmuş olması. Dış kısmı komple sert bunun. Ben o sert kısmı neden yaptım? Sert kısım kalın klasörler var bilirsiniz. Böyle mavi klasörler. Onlardan yaptım. Bu in-, şey beş santim olanlar, on santimlikler değil. Onu bu şekilde kenarlarını yuvarlak olacak şekilde kestim. İçindeki o metal kısımları temizledim. İç kısmını süet kapladım. Dış kısmını da farklı bir deriden, parlak bir deriden yapıyorum. Şu orta kısmı da bilgisayarın geleceği şu kısım. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle yumuşak. Bunun altına, e, yumuşak bir sünger koydum ama böyle plastik süngerler var bilirsiniz. Normal süngerden değil de plastik malzeme. Hemen kendini toplayan, birazcık da sert. Ondan koydum. Bu kaplama kısmını önce süeti yapıştırdım. Daha sonra, e, üst kısmını derisini yapıştırdıktan sonra şu kenarları biraz deriyi incelterek iç kısma doğru döndürüp diktim. Tamamen elimle diktim. Zaten benim makinem yok biliyorsunuz. Buraya bir cep koydum. Şu iç kısma. Belki daha sonra şuradan, hani şunu bilgisayar içinde olduğunu düşünürsek belki buradan buraya bir lastik koyabilirim ya da bir deri parçası koyabilirim. Bu da bilgisayarın çantanın içinde sağa sola çarpmasını engeller. Şimdi bu çanta nasıl olacak? Bu çanta Şuradan itibaren dikmeye başladım, görebilirsiniz. Şuradan itibaren. Bunu ayrı, bu, par-, bu malzemeyi şu üst kısmından kapak kısmını ayrı yaptım. Ayrı diktim. Şöyle yakından dikişi göstereyim. O parçaları, şeyleri nereden aldığımı gösteririm, fermuarları. Anlatırım daha doğrusu. Taban kısmına ayak yaptım şöyle. Bunlar vidal olanları var, perçinli olanları var. Ben vidal olanları kullandım. Bunları henüz yapıştırmadım. Ee, en şu en altından, aslında bunlar en altında pulları var diğer taraftan. Buradan bastırıyorum, sıkıca tutuyorum. Diğer taraftan çevirerek çıkartıyorum. Çıkarıp takılabiliyor. Daha sonra çıkar, bir işlem bittikten sonra bunları çıkartacağım. İçine Japon yapıştırıcısı süreceğim. Tekrar geri yerine takacağım. Sabit olacak. Fermuar da şuradan şöyle devamını görebilirsiniz. Fermuar dikişini nasıl yaptığımı anlatayım. Öncelikle bu şeridi kestim. Kestikten sonra şu iç kısmından yuvarlak bir şekilde çıkardım. Bu deri fermuar, metal fermuar. Yani normal bez fermuarla, plastik fermuarla tavsiye etmem. Yani öyle bir şey yapacaksanız. Metal fermuar, zaten fermuarcılarda deri için dediğiniz zaman böyle bir fermuar veriyorlar size. Deri fermuarı. Onun dışında diğer parçaları var. Onları da göstereyim ben size. Yani diğer parçalarından kastım şu ayakları aldığım yerden aldığım e, kemer askısı falan var onlar. Onları göstereceğim. Fermuarı dikerken dikkat etmeniz gereken bir şeyden bahsedeyim. Şimdi ben fermuarı diktim. Bak şurada bir şey bıraktım böyle. Onu da anlatırken gösteririm diye yapıştırmadım işin aslı ucunu. Fermuarın şu üst kısmı. Bu da alt kısmı. Doğrudan fermuar dikmedim. İç kısma da bir parça kestim. Fermuarı iki parçanın arasına koyup yapıştırdım. Öyle diktim. Çünkü öteki türlü zaman sadece fermuar dikerseniz zamanla bu fermuar kumaştan olduğu için, örgü bir kumaştan olduğu için zamanla böyle genişleyecektir. Bozulacaktır yani dikişlerden esneme yapacaktır. Yanları nasıl olacak çantanın ondan bahsedeyim. Biraz kamerayı indireyim. Ha bak dosyayı görebilirsiniz buradan, mavi dosya. Şimdi bunun yanları nasıl olacak? Şöyle bunu komple diktikten sonra en son yanları dikeceğim ben. Yanlardan kastım da şu kapaklar, şunlar. Bunun, bu çantanın şu orta kısmı içe dikeceğim ki şu tabanda bir sağlam bir dikiş noktası oluşsun diye bu şekilde dikeceğim bunu. Ya da araya bile dikebilirim. Araya dikersem de olur, fark etmez. Araya dikersem bu sefer içten güzel görünür. Ama dış şöyle buraya dikersem pek güzel bir görüntü oluşmaz iç kısımdan. O yüzden araya dikmek daha mantıklı olur. Yani aradan kastım şu fermuar kanadını iç kısma getirip orta ayağı şu ortaya getirip yanlarını da üstüne getireceğim. Bunu şöyle düşünün. Bu böyle olacak. Bu bu şekilde kapandığı zaman şimdi bunu şöyle kestiğimi varsayalım. Uygun bir şekilde.
Şuradaki pek düzgün tutamadım ama ha şimdi daha iyi oldu. Şuraya görüyor musunuz? Burada bir V şekli oluştu. Güzel bir V oluştu. Şu kısma da kol askısının kemerinin tokası gelecek. Burada güzel bir V oluşacak. Buradan böyle bir dikiş olacak. Şöyle bir dikiş, böyle. Burada da bir V şeklinde bir dikiş. Sonra şurada şöyle göstereyim. Buradan böyle devam eden bir dikiş. Yani böyle kruvaze görünecek. Yani size şeyleri de göstermek isterim. Aldığım kemer, kemer tokaları <laughs> diyecektim. Aldığım çanta askılarını da size göstermek isterim. Bunları aldığım yerin adresini falan yine aç, şey, açıklamaya yazarım. Bu çantada kemer için şunları kullanacağım. Hatta yaptığım kemer tokaları da buradaysa onları da göstereyim. Bu çanta için kullanacağım diğer aksesuarları da size göstereyim. Onları aldığım yerin iletişimini de açıklamaya eklerim. Bu besi, bu kemer tokasını şöyle biraz sert. Bu kemer tokasını çantanın, benim çantamın bu üst kısımdaki, omza takılan kısımdaki askısı kemer gibi olacak. Onun şeritlerini de kestim. Şöyle görürsünüz. Bu tokaları da bilerek buna yakın bir tonda aldım. Şöyle kemer tokası olacak. Bunları alırken bu kemer tokasıdır, e, ayaktır. Bu tür şeyleri alırken dikkat etmeniz gereken deri için olması lazım bunların. Yoksa öteki, öteki türlü oksitlenir, derinize zarar verir. Tabii bunların uçlarında da bu da çantaya birleştirdiğimiz noktada olacak. Şu kısımlar şöyle. Bunlardan birçok çeşit aldım. Çok pahalı şeyler değil. Ha, ayaklar, az önce ayak, ayağı anlatmıştım. Ayakta böyle bir şey. Şöyle vidalı. Bunun perçinli olanı da var. Bende perçin malzemesi yok. Daha doğrusu perçini oturtmak için ekstra bir aparata ihtiyaç var. O bende olmadığı için ben de böyle vidalı olanı aldım. Vidalı olan bunlar, bu herhalde elli kuruş falan daha pahalı diğerine göre. Bu bir lira, bir liraydı. Diğeri de elli kuruştu galiba. Öyle bir şey. Şunları da heh, bunları yaptım bir ara. Şöyle olacak. Şöyle göstereyim. Çantanın Şöyle düşünürsek çantayı şu kısımda. Bunlar ilk çanta tutacağının olduğu kısımlar. Şöyle düşünün. Buradan da böyle yuvarlak bir tutacak gelecek. Bunu bir, burada, buraya da olacak bir tane, birer tane daha doğrusu. Tabii bunlar bu kadar büyük olmayacak. Çünkü şuradaki V kruvaze şeklimiz olacak demiştim ya. Onu bozar. Buraya başka bir şey de düşünebilirim. Belki buraya delmeli bir şey takabilirim ya da daha küçük. Bir çözüm bulacağız bakalım oraya. Nasıl yapacağıma karar vermedim yan taraflara ama bu üst taraflara karar verdim. Bunlar bu şekilde olacak ve güzel de duruyor, görünüyor yani. Bu şekilde hoş bir görüntü olacak. Dikişlerden bahsedeyim biraz. Gerçekten çok zorlu bu, bu çantayı dikmek. Çünkü şu kartonu delip, mukavva daha doğrusu, bunu mukavvayı delip dik, dikiş atabilmek çok zor. Yani bu bayağı sert bir malzeme ya. O yüzden önce bunu deldim. Kaplamalarını, daha doğrusu önce kaplamalarını yapıp yapıştırmalarını yaptım. Daha sonra deldim. Şu gördüğünüz gibi şu kısmı önce diktim. Üstüne bu kat kısmını diktim. Kat kısmının farkındaysanız burası henüz dikilmedi. Buraya kadar diktim. Bu taraf da aynı şekilde buraya kadar dikilecek. Şimdi şu üst kısım açık kalacak. Ha, tabii şu kadarcık bir açıklık kalacak. Bu, bu şekilde şimdi sarkı sarkmayacak tabii dikildikten sonra. Üst kısmı da gelecek. Şöyle düşünün. Şu taraf gibi. Hı. Dikilince böyle olacak tabii. Sarkma olmayacak. Buradan buraya bir kağıt falan koyabilirsiniz. Dosya koyabilirsiniz bu aralara. Şurada dikkat etmeniz gereken bir şey göstereceğim. Şu dikişi yaparken bu yan tarafa. Şimdi şu iki, alttaki kat diğerinden biraz daha uzun. Fark ettiyseniz görüyor musunuz? Şurada. Biraz daha uzun. Bak şurada bir santimlik uzunluk bıraktım. Üst kısımda biraz daha uzun görüyorsunuz. iki buçuk üç santim var. Bu bir santimlik uzunluğu şu yüzden bir santim bıraktım. Eğer daha fazla bırakırsanız bu dikilince şöyle bir görüntü oluşur. Ama bir santim şöyle bir görüntü gösteremedim gerçi. Şöyle dışarıda çok fazla dikiş dışarıda görünür. Yani ek yeri dışarıda görünür. Ben bir santim bıraktığım için gördüğünüz gibi tam böyle bununla aşağı yukarı aynı hizada görünüyor. Daha böyle estetik bir duruş oluşturuyor. O yüzden bir santim bıraktım. Bu tarafında şu fermuar kısmının, kapak diyeyim ben buna. Kapağın da kenarla dikiş deliklerini olabildiğince kenara yakın yaptım. Yani yarım milim, yarım santim, yarım milim diyorum. Yarım santim bir boşluk bıraktım. Yani kenardan yarım santim olacak şekilde dik delikleri deldim ki. Çünkü öteki türlü biraz daha uzun bırakırsanız, şuradan bahsediyorum. Şöyle göstereyim size. Şu dikişle şu kenarın arasından bahsediyorum. Yani bunu biraz daha uzun bırakırsam hoş bir görüntü olmazdı. Burada bir çıkıntı, yani çok hoş bir görüntü olmazdı. Bak böyle daha güzel bir görüntü oldu diye düşünüyorum.
Ölçüler konusunda, çantanın ölçüleri konusunda daha sonra belki yine onu da açıklamaya eklerim. Bir çizimini eklerim, çizerim bir şekilde. Biraz karışık. Yani gerçekten çanta yapmak zormuş. <laughs> Biraz karışık ama onu ben bir şekilde ölçülerini ekleyeceğim. Gelişmeleri daha sonra gösteririm size. Şimdi biraz dikiş yapalım. Kaldığım yerden anlat anlata gideyim. Dün buraya kadar dikmiştim. İşin aslı ben en başta burada, bunda farklı bir dikiş tekniği denedim. Şimdi görüyorsunuz bunu bunun üstüne koyarak dikiyorum. Yani şu alttaki katı diğerinin şu alttaki katı fermuar kapağının altına koyarak dikiyorum. Daha önce ilk denememde şunları bu şekilde yapıp böyle bir dikiş yaptım. Sonra şöyle tersini çevirdiğim zaman çok çirkin bir görüntü oluştu. Çünkü deri çok kalın. Deriyi inceltmek için benim birkaç aparatım var ama yani onlar istediğim şekilde istediğim performansı göstermiyor. Şu kazıma jiletim var. Bunun şurasında jilet var. Ee, onu inceltebiliyorsun. Onun dışında kanal açmak için, şöyle geniş kanal açmak için bir e, aparatım var, bıçağım var. Bununla da biraz inceltebiliyorsun ama istediğim performansı sağlamadı. Yine spatula ile, yani şu keskiyle e, inceltmeyi denedim. O da pek iyi performans olmadı. Daha, daha sonra performans sağlamadı. Daha sonra dedim ki ben dikiş yöntemini değiştireyim. Nihayetinde böyle bir şeye karar verdim. Böyle çok çok daha güzel durduğunu düşünüyorum.
İğneyi iplikten geçirdikten sonra şöyle üç dört santim beş santim ilerisinden ipliğin tam ortasından iğneyi tekrar geçiriyorum. Daha doğrusu ipliğin tam ortasına iğneyi batırıyorum. Bu şekilde dikiş yaparken ipiniz kaçmamış oluyor. Bunu da dikeceğim alanın dört katı uzunluğunda ip seçiyorum, ip kesiyorum. Tabii, e, derinizin kalınlığına göre bu biraz daha değişir. Daha birazcık daha az, biraz daha fazla ama genellikle ben dört katı diye hesaplıyorum. Çoğu zaman yetiyor. Yetmediği zamanlar da oluyor ama bu sefer belki bir beş santim kısa kalabilir. Ama yine de ben dört katı olarak kestim. Yine de ben dört katı olarak kestim.